Yumuşacık et kavurma yapmanın püf noktalarını anlatıyorum. Hadi başlayalım. Tencereyi önden ısıtın, et soğuk tencereye atılmaz, burası önemli. Kuzu etini ve biraz yağını ocağın en büyük gözünde en yüksek ateşte dışı renk alıncaya dek kavurun. Dışı renk alınca ocağın orta gözünde en kısık ateşte suyunu çekinceye dek pişmeye bırakın. Suyunu çekince bir dolu yemek kaşığı tereyağını, bir tane soğanı, biraz karabiberi, pul biberi ve kekiğini atın, iki üç dakika kavurun. Kendi suyu biteceği için azar azar kaynamış su dökerek ocağın orta gözünde en kısık ateşte kavurmanızı arada tadına bakarak ortalama bir buçuk saat pişirin. Tuzunu ocaktan almadan en son atın, burası da önemli. Afiyet olsun.